Buradan indirelim şöyle. Şimdi, şimdi tamam. Nispeten daha düz. Muhteşem bir hava var. Muhteşem kuşlar. Hemen attım kendimi. En sevdiğim yerlerden diye. Çıkarayım bari bunu. Oh, hadi o zaman biraz egzersiz yapalım. Birazcık esnetelim kendimizi. Yavaş yavaş, hiç acelemiz yok. Hiç şöyle. Hadi şöyle yukarı uzanarak üç kere yapalım nefese. Parmak uçlarına da kalkarak. Hadi o zaman öne ileri yapalım. Kadrajdan çıkıyor muyum? Evet, yavaş yavaş, hiç acele etmeden. Hadi sağ ayağı kaldıralım. Şöyle bir, iki, üç, dört. Bir yorum geldi, şimdi bakacağım. <laughs> bir, iki, üç, dört. Terse de yaptık dört kere. Selamünaleyküm. Aleyküm selam Game King. Selamlar. <laughs> Evet. Hadi sol ayağa. bir, iki, üç, dört. Tersine bir, iki, üç, dört. Evet. Arkadan yakalayalım hadi sağ ayağı. Kaldıralım sol kolu. Aldık derin nefes. Yavaş yavaş bırakalım. Hmm. Öne alalım. Tabii böyle denge kayıpları da. Hmm. Şu şekilde değiştirelim. Yaprak kıpırdamıyor şu anda. Muhteşem. Hadi sol ayağı yakalayalım arkadan. Kaldırdık sağ kolu. Aldık öne. Hmm. Hadi el değiştirdik. Bu sefer sol kolu kaldırdık. Oo. Çok güzel. Şöyle birkaç kere dizleri göğse çekelim.
Beli kıvıralım. Beli kıvırırken mutlaka şu kısmı sabit tutmaya özen gösterip sadece belden. Yani böyle değil yani bel kıvırma. Yavaş yavaş şöyle sadece. Mümkün olduğunca göğsü sabit tutup sadece belden. Haydi terse yapalım şöyle birkaç kere. Mutlaka bunu gün içinde birkaç kez yapın. Bel çok önemli. Hafif hafif esnetin belinizi gün içinde mutlaka. Küçük de olsa bel fıtığı geçirmişler bilirler yani onun acısını. O yüzden iyi bakmak lazım, önlemini almak lazım. Oh, o zaman bacakları açtık omuz genişliğinde. Omuz genişliğinde açmak için de mesela şöyle kapattınız. Tam omuz, tam omuz genişliğiniz nasıl oluyor? Şöyle kapattınız. Ondan sonra şöyle. Şöyle. İşte bu sizin omuz genişliğiniz oluyor. Bacakları omuz genişliğini açtık. Dizlerden tuttuk. Hadi o zaman dışarıdan içeri yapalım. Kıç iyice aşağı inecek, oturacak gibi. Şöyle bir, iki, üç. Haydi içeriden dışarı. Bir, iki, üç. Evet. Kapatalım yine. Dizlerden tutalım. Şöyle ben de tam kadraja gireyim. Yine şu şekilde bu kadar ince kıç. Hadi soldan sağa çevirelim. Şöyle bir, iki, üç. Hadi sağdan sola. iki, üç. Evet. Esnemeye başladık. Gayet güzel. Güzel gidiyor. Yine şöyle birkaç kere dizleri göğse çekelim. Yine şöyle hemen iki kıvıralım beli. Ters tarafa da, yanlara da, öne, arkaya, çok zorlamadan kesinlikle. Şimdi hadi sağ diz, sol dirsek, pardon. <laughs> Sağ dirsek sol dizin dışına, sol dirsek sağ dizin dışına. Bu hareket de yoran bir hareket. Güzel. Bütün vücudu, bütün vücudu olmasa bile, bütün vücut demeyeyim. <laughs> Vücudu epey epey bayağı ısıtan bir hareket. Şöyle derin nefesler alarak şu şekilde de yapabilirsiniz.
Buradan yorumu göremiyorum. Şimdi okuyacağım. <laughs> Hareket değiştirirken. Evet. Onur abi bağırsana. <laughs> Sevgili Gülnur Atalay. Bağırırım da şurada insanlar var ya. <laughs> Kimse olmasa bağırayım. Bağırayım tamam. Nasıl bağırayım ama? <laughs> Nasıl bağırayım? Ne diyeyim? Aa! Al bağırdım. <laughs> Şimdi çıkacaklar arabadan ne oluyor diye. <laughs> Oh ama rahatladım bağırınca da. Hadi o zaman. Isınma hareketleri deyince, aerobik deyince, jimnastik deyince akla gelen o en klasik hareketi yapalım. Başımızla, gözümüzle, elimizi takip ederek. Şöyle ben biraz daha açayım. Muhteşem vücudu ısıtan hareket. Çok klasik, klasikler iyidir. Evet, bırakabilirsiniz kendinizi. İyice başı boynu. Şuralara nefes alın diyaframınıza. Yavaş yavaş bırakın. Uh, yavaş yavaş doğrulurken de her zaman olduğu gibi en son kafayla boynu kaldırıyoruz. Hadi o zaman üç tane diyafram nefesi alalım. Diyaframı beslemek çok önemli oksijenle. Hani mümkünse doğada bir yere gidip bunu yapın. O zaman yani isteyen tam kapatsın, isteyen hafif aralık kapatsın. Ben şöyle hafif aralık bırakıyorum. Dizleri kırmadan şöyle bırakın kendinizi iyice. Ne kadar eğilebiliyorsanız. Buralara nefesinizi doldurun. Derin nefes alıp aldığımızdan çok daha yavaş bırakalım hadi üç kere. Kafa boyunda serbest. Doğrulurken en son başla boyunu. Uh, harika. Harika oldu. Uzun bir yorum var.
Ah ben de jimnastik gidiyorum ama şampiyon olmuştum. Yani böyle her yarışmada bir oluyordum ama benim annem gibi sesleri de ben de böyle ne desem çok güzel hareketler yapıyordum. Bacaklarımı açıyordum. Sevgili Saliha Gencer. Harikasınız, ne güzelmiş. Devam edin. Yapabildiğiniz kadar devam edin. Ben de yapabildiğim kadar yapıyorum. <laughs> Devam edin. Gençken atamadığım ense kipesi taklasını şu anda kırk yaşımın üstünde atıyorum. <laughs> Hoşuma gitti yani. O zaman diyafram nefesi de aldık. Hadi sol bilekten tutalım. Sağa doğru kendimizi çekerken, esnetirken şuraya alalım nefes. Tam tersini yapalım. Hadi sağ bilekten tutup. Birer kere oldu. Hadi ikişer kere daha. Şimdi yorumunuzu okuyacağım tekrar. Yeni bir yorum geldi. Hanımefendiden hmm, iki. Hadi üç. Oh, harika. Sevgili Saliha Gencer. Abi ben de mesela jimnastik dedim ama mesela benim annem gitmemi sizleri çok güzel başa kaçırıyordum. Her yarışmada bir oluyordum. Tebrik ederim ya şimdiden, ne güzel. Jimnastikte birinci olmak öyle <laughs> kolay bir şey değil yani. Bravo. O zaman şimdi ne yapalım? Heh, şuradaki yağları eriten çok basit bir hareket var. Sadece bir bacağınızı kaldırıyorsunuz, indiriyorsunuz yavaş yavaş. Bir süre sonra zaten buraların titrediğini e, hissedeceksiniz. Ben bunu yıllar yıllar önce sabahın köründe bir televizyon kanalında sabahın körü jimnastiğinde e, görmüştüm. Hakikaten de e, faydası olduğunu hissediyorsunuz. Buralar titriyor. Kaç oldu? Hadi beş diyelim. altı, yedi, sekiz. on kere yapalım bunu. Hani bunu evde siz sekiz çarpı dört şeklinde yaparsanız daha iyi. Şöyle on. Hadi diğer bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bahar geldi. Kuşlar çok fena ötüyor. Eş arıyorlar. Hele Nisan'da var ya. Nisan'da, Mayıs'ta sabahın köründe buralara gelince kuş cıvıltısından kuduruyorum zevkten böyle. Sabahın köründe gelme zamanlarım geliyor şu anda. Evet, onu geçtik.
<laughs> Baktım yeni yorum zannettim, değilmiş. O zaman benim en çok sevdiğim, bütün vücudu çok canlandıran o hareketi yapalım. Ha? Şöyle elleri de koyduk. Dizler dirseklerde. Şöyle kaldırıp nefes alalım diyaframa. Yavaş yavaş verin. Oh, ve yine en son boynu kafayı kaldırarak doğrulduk. O zaman hadi o zaman hareketimizi çekelim. Heh. Şöyle hareketi çektik. Şöyle de yapabilirsiniz. Bana şöyle dirseğimi kavrayıp çektirmek daha kolay geliyor. Hadi kol değiştirelim. Bir telefon. Ha, kol değiştirmiştik değil mi? Hareketleri çektik. Kol değiştirmiştik. Haydi şuradan bastıralım. Oh. Hadi buradan bastırın. Hadi yakalayabiliyorsanız arkadan yakalayıp hafifçe çekin böyle. Hadi el değiştirin. Şimdi o zaman şöyle bir çevirelim ha. Birer oldu. İki. Hadi son. Üç. Hadi içeriden dışarı. Hadi dışarıdan içeri.
Şimdi bunu da yapacağız birazdan. Haydi. Aa, önce şöyle bir yılan yapalım. Haydi terse. Ve bizim meşhur voleybola başlama hareketimiz. Voleybola başlamadan önce böyle hadi ters tarafa da bu tarafa yapalım. Dün akşam voleybol yapamadık, toplaşamadık. <laughs> Ben dedim işim var gelemiyorum ki işim vardı. Toplaşılmadı. Dün akşam iptal oldu voleybolumuz. Bakalım haftaya. Ya da bayramdan sonra. Hadi o zaman. Ha, unutmayalım şunu. Koltuk altlarına mutlaka. Her gün. Bunu, bunları da ben zaten üstün bilimsel, sporsal sezilerimle kavramadım tabii. Bunların da videolardan gördüm. Uzak Doğu'da anlatan bir adam. Buralara, dizlerin arkasına, kasıkların az ilerisine ve kalçanın hafif altına. Böyle. Hazır buradaymışken şöyle kalçanızla gayet de güzel oluyor yani. Uh. Haydi. Bütün vücuttaki sıkışmış enerjileri serbest bırakan. Omuzlardan geriye bakıyoruz. Derin nefes alıp verin işte bunu yaparken. Zaten gözler yarıya iniyor birazdan. Göz kapakları. Hmm. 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 Günde üç dakika öneriliyor. Hmm. Acelem yok ya, niye hızlandım? Yavaş yavaş. Bir de şu versiyonu da var. Şuralara da vurdurabilirsiniz.
Elinizi oralara götürmek için zorlamayın kendinizi, zaten gidiyor. Hani vücudunuzla, gövdenizle şöyle bir yön veriyorsunuz kolunuza. El direkt oraya gidiyor. Harika oldum, harika. Hadi o zaman biraz diyafram nefesi alalım bir iki. Oh. Muhteşemdi, muhteşemdi. Hadi o zaman bir amuda kalkarak bitirelim bugünkü canlı yayın egzersizimizi de. Şöyle ortada mıyım? Ortadayım. Dallar, dikenler, keçi bokları. Hadi bakalım. Düşmek üzereyim vallahi bu sefer. <laughs> Bu sefer çok yavaş kalktım. Çünkü az önceki harekette iyice böyle gevşemiştim. Gene kimliğim düştü galiba. Hoppa. Evet. Ah, harika oldu, harika. Amuda kalkmak da günde otuz saniye ile bir dakika arası öneriyorlar. Damar tıkanıklığına falan da çok iyi geliyormuş amuda kalkmak. Peki, kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sporla kalın. Görüşmek üzere.